Selam Minecraft severler. Bugün sizlerle HungerGames oynuyoruz. Bu HungerGames serimin üçüncü videosu. Ee, çok değişik bir mapta sizlerle birlikteyiz. Ee, ben hayatımda çok fazla görmedim bu mapı. Böyle e, daireden kubbeler var bir sürü. En üstte bir tane büyük kubbe var. Ve onun içinde küçük kubbeler var. Hepsinin içinde farklı yerler var. Ee, aslında video çekmeyip kendi başıma oynamayı tercih edecektim. Ama e, hem biraz videolara yoğunluk gelsin diye, seri olsun diye, hem de e, burayı da size göstermek amacıyla bu videoyu çekiyorum. E, videolara like atarsanız sevinirim arkadaşlar. E, bu arada ben böyle işte on saniye on beş saniye konuşmadığım olur. Çünkü söyleyecek şey sürekli bir şey söyleyemem zaten. Dışarıda adamlar var, nasıl çıktılar hiç bilmiyorum. Şunu keseceğim ben. Şimdi. Ama bu elindeki ok benim düşündüğüm ok. Lan kırabiliyor muyuz onu? Ben camlar kırılmıyor sanıyordum. Şurada bir chest var bu arada. Eğlenceli görmek istemiyorum ben arkadaşlar. Hiçbir şey yok hiç. Şurada bir chest var. Arkadaşlar öksürürsem korkmayın. İkinci bölümde de bunu söylemiştim. Ne yapayım? Öldü arkadaşlar. Chest. Oh, yemek. Ok. Dört tane. İyi oldu adam öldürmemiz. O oku görmeseydik işimiz bitmişti. Spawn Spawn place. Bayağı bir adamlar da çok çabuk azalıyor. Hmm. Gel lan.
Ben çubukla öldüreceğim. Nerede? Ve arkadaşlar öldük. <laughs> Kısa bir video oldu. Neler olduğunu hiç anlayamadım bile. Şu anda bir şok içindeyim. Bir dahaki videoya kadar hepiniz hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın. Hepiniz hoşça